Araba yıkıyoruz, çek Efe. Arabamı yıkıyorsun anne. Nasıl yıkıyorsun hani bir bak bak. Bak bir. Annem bana bak. Aferin. Yıka annem yıka. Babayla araba yıkıyoruz biz. Efe nasıl köpürttün sen arabayı? He? Tamam biraz baba yapsın. Biz arabaya baktık değil mi annem? Arabamız hep köpük olmuş. Annem. Köpük arabası oldu. Birazdan da su tutalım tamam mı? Sen tutacaksın tamam. Biraz bekleyelim baba iyice arabamızı köpürtsün değil mi? Efe. Annem. Annem ne yaptın? Efe beni duymuyor suyun sesinden. Hadi arkadaşlara bay bay edelim.